Evet millet, hepinize Endzone'un yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesinin linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Ben şunun ayarını yapıp bakıyorum. Tamam gibi şu an. Bunlar ne diyor? Plastik kömür yok diyor. Pardon, plastik kömür değil. Plastiğimiz var, kömürümüz yok. Şimdi hızlandırdım. Kömürün gelmesi gerekiyor. 6-6 üretiyorlar. Bir kömürcü daha yapalım olmadı. Direkt şundan üretin. Buna da kömür yok. Neyse, next craft üretin. Bir tane daha kömürcü yapacağım. Dayanın. Ya böyle insanlar arttıkça aslında bizim bir nevi ihtiyaçları arttırmamız gerekiyor. Mesela bir tane daha oduncu falan. Odun kalmıyor çünkü. Sucu 22 kişi var. Evet. Farmerlar ölüyor. Şu an bayağı bir sıkıntıdayız millet. Şu 45 çocuğun acilen büyümesi lazım. Shelter'lar boş. Oralarında olması lazım. Evsizlerin evi var şu an. Düşün, evimiz yok diyorlardı. Adamlar öyle bir öldü ki artık. Ev mev demiyorlar. <laughs> Refinery. Ne diyor? Hepsi full diyor refinery'ciler. Değil mi? 5 kişi büyümüş. Dur. Yiyeceği vereceğim 5'inizi de. Pekan. Burası daha yapılıyor. Bunları yık ya. Kullanmıyoruz. Burada olmuş. Burası boş. Marketplace tamam. Abi çok kayıp veriyoruz ya. Çok ölenimiz var şu an. Abi çok güzel yer yaptım ya. Şuna bakar mısın? Gene görev geldi. Ne diyor? Odun depola diyor. Her şey yani tas tamam. Mükemmel. Ama olmuyor. Bir yerden sonra tıkanıyoruz. Yani şu evler kalitesiz kabin. Tamam, bunları upgrade yapmam lazım. Strade House geliştirmem lazım.
Sonra yağmur kuleleri niye boş? Yağmur yağdı demin. Bunlar mı topladı ki? Bunlar kömürle şey yapıyor. Radyasyonu alıyor. Suyun. Kömür ona gidiyor. Su sıkıntıya girdi gene. Refinery'den biraz alıp sucuya vereceğim. Hatta refinery'yi bir 15'e çekeceğim. Farmer'ı fullleyeceğim. Tamam mı? 5 tane builder yapacağım. Kömürcüyü fullleyip bekle bakalım. Şifalı ot geldiği gibi bitiyor abi şifalı ot ya. Biri geliyor, biri ölüyor. Hani çocuklardan biri doğuyor, biri ölüyor. Biri doğuyor, biri ölüyor. Buralar ne diyor? Radyasyonumuz çok yüksek diyor. Abi radyasyon düşürecek bir şeyimiz yok bizim. Yani yiyecek konusunda. Öyle bir bina var mı? Yok değil mi? Hani sudaki radyasyonu azaltabiliyoruz. Bunların hepsini yaptım. Buranın hepsini yaptık. Elektriğe yapacağım bir. 2500 güç üretiyormuş solar. Yapacağım onu da. Evet. Yiyecek sıkıntı. Oraya şey yap ya, pekan. Mutsuzlar diyor. Kıyafetleri yok diyor. Sağlıkları kötü diyor. Düşük yiyecek diyor. Failed mission diyor. Buradaki scrap dolmuş. Dur scrapçı sen nereye git biliyor musun? Aha buraya git. 700 scrap. Abi mutsuz olanlar niye mutsuz? Mezarlık boş, tamam mı? Başka ne var? Dur. Ha kömür şu an iyi. Kömürden şey yapalım dur. Radyasyon seti yapsın. 2 tanesi. Hatta 3 tanesi yapsın bana direkt. Kömürcü full. Scrap toplayıcıya şu an gerek yok. Odun araştırmamız gerekiyor. Forester. Tamam, ikisi de bu bölgeyi hem ekecek hem yani ağacı ekecek önce, ağaç büyüyecek sonra kesecek. O şekilde tamam. Kuyucu tamam şu an. Başka neyimiz var? Toplayıcıya verelim. 2 kişi daha. Sağlık önemli.
Kaçıncı? 72. sezondayız bu arada. Lojistik tamam. Abi şu mutsuz olan birisini göstersene bana. Şu. Niye mutsuzsun? Mezarlık yok. Artı radyasyon var. Ya bu dayı mezarlık boş. Mezarlıklar boş, gidip yatabilirsin yani çok istiyorsan bu kadar. Kömür 34 şu an. Evet, kuraklık geldi şu an. Yağmur kolyeleri neyse ki full. Bir sonraki gün kuraklık. Şuraların toplanması gerekiyor bir gün içinde. Ha, sezon sezon değişiyor iklim. Bir günlük değil yani, sezon sezon. Mesela 2-3 gün, 4 gün, 5 gün belki şey oluyor. Hı. Çok ölü var, çok. Radyasyon seti yapıyoruz. Medikler gitti. Tamam. Tools yapmamız lazım. Tools. Metal tool yapıyor. Buradan direkt sonrakini görme... Yanlış yere tıkladım. Şuradan direkt göremiyor muyuz? Gerçi bir tanesi şurada. Değil mi? Tools'un. Bir tanesi de burada. Aynen. Metal yapıyor hepsi. Okey. Yine bir tane daha başarım kazanmışım ya. Burayı upgrade dedik. Okey. Ha, burası hastalandı burada. Şey lazım. İlaç lazım. Herb. Medication. Şimdi 7 kişi büyüdü. İkisi suya. Biri tarlaya. Biri forester'a. Biri kıyafetçiye. Bir kişi kaldı. Scrap'ımız var. Refinery'e gidebilir değil mi? Bakayım. Hayır, Refinery'e gitsin ya. Tamam. Şuraların upgrade ne istiyor? 8 odun, 21 scrap. Şu odun istiyor da şey sıkıntı ya. Bu da kömür istiyor. Odunu yani kömüre kullanıyoruz. Bunda kömür gelmez. Evet, kuraklık geldi. Yağmur suyu içecekler. Biraz radyasyonlu. Nasıl yapsak ki?
Bitti bitti. Bitecek de radyasyon. Bu ne diyor? Buğday yok diyor değil mi? Yiyorlar çünkü buğdayı ya. Ya da dur bakayım. Buğdayı kullanıyor aynen. Başarım kazanmışım. Yani bütün başarımları kazandık la herhalde oyundaki. Şu binaları upgrade etmem gerekiyor ama. Şey ne durumda odun? Odun sıkıntı. Dur bakayım. Şöyle aslında var ya, şurayı kesse bu sadece. Biri burayı büyütüp kessin. Biri burayı büyütüp kessin. Şöyle ha. Evet abi, şu kuraklık geçebilir mi artık? Kuraklık geçmiş bile. Bunlar ne durumda? Ekiliyor tamam. Yiyecek 767. Görev gitti diyor da çok da önemli değil görev. Refinery tamam. Gayet iyi üretimi. Bu refinery'yi bilsem başta yapardım ha. Bura bayağı iyi yer. Şöyle de görebiliyormuşuz da. Bir sonrakini. Şöyle. Güneş enerjisi yapmak istiyorum. Elektrik yapmak istiyorum ama. Dur bakalım. Bunu neye verelim? Buna gitsin. Evet, odun şu an çok düşük. Kömür sıkıntıda. Şundan yapın yani, birazcık kömür kalsın. Batarya ne işe yarıyormuş? Bunu da şöyle yapalım. Hı. Şunu bitirsinler. Abi bir iki tane daha Taylor atacağım ya. Nerede o? Heh.
Çocuklar da büyüsün. Aha odun bitti şu an. Bir tane daha oduncu da atalım bir tane de. Evet, birazcık karmaşık bir ülke olduk. Değişik bir şey olduk yani ülke derken. Bu toplayıcılar topluyor ama yetmiyor abi toplama işi. Boşta biri var mı? 4 kişi boşta. Verdim 4'ünü de inşaata. Kıyafet, tuz, odun, sağlık sıkıntımız var. Yani sağlıklı ot. 170 kişi yap diyor bu da bana. Yiyecek de sıkıntı. Şunlar bir büyüse sonra bir sezonda büyüyor. Oğlum baksana 1300 geliyor. 1250 de. 2,5 5 7,5 7500 yiyecek geliyor sezon, bir tane sezonda. Odun bitti. Hadi abi, hadi abi, odun getirin bana. Bunlar çalışıyor mu buradakiler? Ben niye göremiyorum? Dur mesela şu. Ne yapıyorsun ta orada? Bu ne yapıyor? Ta orada. Şuradaki çalışıyor mu? Oğlum, ta bunlar niye burada? Bunlar ne yapıyorlar burada? Hı? 2-3 kişi aç. Oğlum yemek geliyor. Nasıl açsınız lan? Şöyle hepsini bir şey atayım. Builder'a bir inşaat edelim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Gerçi dur Taylor'a vereyim ya. Hatta bir tane kömürcüyü öğütüyorum. Bir tanesini. Odun, scrap, metal, elektronik. Oğlum nerede bu oduncular? Bu oduncular buga giriyor baksana. Ta buradalar la adamlar. Hastalar diye mi ki acaba? Olabilir mi?
Yemek yok diyor, su yok diyor. Gidiyorsun ta o tarafa sen. Sonra su yok, o yok. Abi hadi la, alt taraf odun keseceksiniz lan. Ben dur şunlardan isteyeyim ya. Settler'lar bile keser lan. Al, susuzluk, kuraklık geliyor, yiyecek yok. Gene sıkıntı. 1260 yiyecek geliyor ha buradan bak. 1260 yiyecek geliyor. Köpek gibi yiyorlar. Bitiriyorlar abi. Anlamadım adamlar. Bir depolama şeyi yok. Bir bugün bırakalım yarın yiyelim de yok. Diyorlar ki biz yiyeceğiz. Ses seviyesi nasıl? İyi. Kömürcü de diyor ki odun yok diyor. Bir dur gelecek. Bu ne? Durdu. Ha, orayı durdurdum. Burası ne durum? Abi buranın işçileri. Bak yine buraya gidiyorlar. Ve onlar koymuş pardon. Abi ne yapıyor bu? Bu ne? Neci bu? Lojistikçi. Sonraki işi Oğlum niye market şey yapıyorlar, ben ona anlam veremedim. Yani oduncular niye burada çalışmak yerine markete gidiyor? Bir kişi gidiyor lan odun kesmeye, yapmaya. Buraya gidiyorlarmış, bıraktılar, şimdi buraya geliyorlar. Abi anlamadım ki niye yani, neden? Nedenini ayıkamadım. Market ne yapıyor? Onu da tam şey yapamadım. Bir okuyayım. Tamam. Settlement yerleşimin kaynaklarını hepsini toplar diyor. Elinde tutar diyor. Refinery'ci, builder. Oğlum anlamadım ki oraya gidip ne yapıyorlar? Kaynak takası mı yapıyorlar ki? Olabilir mi?
Durdurdum marketi. Market herhalde şey, ürünleri değiştiriyor ya da takasını yapıyor. O tarz bir şeysi var marketin. Hı, yağmur yağıyor. Şuralarda oluyor. Yağmur bitti lan. O ne lan şuradaki? Ha, şey sermişler yağmur gelmesin diye. Şöyle işte biri ölümüz var şurada. Toplarlar şimdi. Yiyecek yok, su yok, odun yok, tuz yok. Koruyucu kıyafet yok. İyileştirici şey yok, medik yok. Sıkıntı şu an. Bura ne? Okulda kimse yok. Ver bir kişi okula. Gene var ya bak. Bittik ya gene. Gene ölecekler bak şimdi. Peki bir şey diyeceğim. Bu refinery ne istiyordu? 12 metal. Peki direkt refinery yapılmaz mı? Kıyafetçi yaptık diyelim, tamam mı? Scrap yard yaptık, oduncu yaptık, recycle, tailor yaptık. 12 metal toplayıp direkt refinery yaparız o zaman. Mantıken recycle yerine. Daha mantıklı bu. Bakalım bu bölüm kurtarabilirsek kurtaralım. Kurtaramazsak eğer şey yaparız. Hatta burada bir bakalım. Sevimizi alalım. Tamam, son galiba diyelim. Diğer bölüme buradan devam edelim. Kurtulurlarsa kurtaralım. Olmazsa sıfırdan başlayalım. O refinery yapa yapa gideriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.